Sinop'ta herkesin bir lakabı vardı kesin en az. Kimse lakapsız anılmaz. Da kendi bile ismini unutmuş olabilir. Ben genelde soyadıyla anılan gruba giriyorum. Yani genelde bana Akliman derler. Kral diyen bir kesim var. O da çok e, keyifçi olduğundan içmeyi, bakmayı, baktırmayı, sofrayı, e, kadını, erkeği, her, her şeyi çok sevdim herhalde o da.
Evet, burası Türkiye'nin en kuzey ucu. Sinop İnceburun. İnceburun fenerini görmektesiniz. İçinde yaşanılan bir fener.
Ee, Karadeniz'de bütün e, kadim deyimlerden bir tanesi Okan Bey'in de dediği gibi Sinop, Temmuz, Ağustos.
Karadeniz'de üç liman var.
Var, üç liman var.
Sinop, Temmuz, Ağustos.
Temmuz, Ağustos. Bir başka deyim de balıkçıların Yoroz'da eserim, Yasun'da keserim, ada başında kaptan seçer, İnce'de tahta atar, Kerempe'de ananı bellerim. Karadeniz'in ilk ismi Aksinus. Aksi deniz, misafir sevmeyen deniz.
İnsanların konukseverliğinden çok e, bu Ege gibi, Ege gibi burada bir e, Ege'de binlerce koy var.
Konuksever daha ziyade.
Sinop şeyde Karadeniz'de hiç koy yok. Evet, Türkiye'nin Karadeniz sahillerinde o yüzden Eksunus lafı geçiyor. Yani konuk sevmezlik bir liman olmayışından kaynaklanıyor.
Zaten misafir edelim.
Ha, edecek yer yok. Yani bu tabii şeyde bu Argonotlardan kalan bir efsane.
Aksinus ismini aldıktan sonra tabii Karadeniz'in bütün zenginliklerini fark ettikten ve insanlarla ilişkiler kurdukça, balık bolluğunu da yaşadıkça bu ismi Eksunus'a, misafir seven denize çevirmişlerdir. Ve Sinop gerçekten Karadeniz coğrafyasında sizler göreceksiniz. İnsanlar sizleri bağırlarına basacak, misafir edecek, ağırlayacaklar. Başka yerde görmediğiniz samimiyetleri göreceksiniz.
En garip gelen şey Fatih. <laughs> En çok ilgimi o çekti. <laughs> Sanki evimmiş gibi ve ben her yaz buraya geliyormuşum gibi. Hiç Karadeniz'e gelmemiş, hayatında ilk defa Karadeniz'e gelen bir insan için Sinop garip olacak derecede güzel.
Denizi güzel, insanı güzel, yemeği güzel. Sinop çok güzel. Karadeniz'e gelirken beni korkuttular. Ee, Karadeniz'in çok hırsız, sürekli herkes Karadeniz'in çok hırçın bir deniz olduğundan, çok dikkatli olmam gerektiğinden bahsetti. Buna bir itirazım yok aslında ama kimse Karadeniz'in ne kadar keyifli bir yer olduğundan bahsetmedi. İnsanlarından bahsetmedi, doğal güzelliğinden bahsetmedi. Bence Karadeniz'den bu kadar korkuyor olmamız, Karadeniz'de olmayanların, Karadeniz'e gelmemiş olanların bu kadar korkuyor olması çok enteresan. Tabii ki denize dikkatli olmak gerekiyor ama Karadeniz aynı zamanda hem denizde olması hem de yanaştığın limanlarda hayatı yaşaması çok keyifli bir yer. Her konuştuğumuz insan zaten kişisel tarihiyle beraber Sinop'un en güzel noktalarına parmak bastı. O ne demek?
Ee, Sinop cezaevinde o zamanki ismiyle kotracılık diye böyle basit, e, aslında fantastik özgürlük simgesi olarak başlayan bir uğraş bu. Tırnak içinde de kotra, ahşap klasik yelkenler. Ee, benim babam, ha pardon, Mehmet Usta ve Derviş Usta iki kişi aftan yararlanıyor, Sinop'a yerleşiyorlar. Yani bir yere gitmeksizin cezaevinde öğrendikleri bu uğraşı da Sinop'ta yapmaya başlıyorlar. Babam, amcam Sinop'ta birçok kişi de e, onlardan feyiz alarak kısıtlı imkanlarla evlerinin altında, bahçelerinde o kotralardan yapmaya başlıyorlar. Kırılma noktası e, limana gelen yolcu vapurlarına satmalarıyla başlıyor. Limanda o zaman iskele yok e, Sinop'ta. Gemi Alarga'da duruyor. İşte tedarikçiler, yağcılar, peynirciler onlara sandallarla e, tedarik sağlarken bizimkiler de onların yanında elinde o kotralarla güvertelere çıkıyorlar. İşte Sinop hediyelik eşya diye satmaya başlıyor. Bakıyorlar ki para kazandırıyor. Hadi haftaya bir daha gemiye kadar yine bir hummalı çalışma. Bu böyle bir süreç.
O zaman karadan yol yok. Tüm tüm Karadeniz'in şeyi ne o e, ulaşımı e, gemilerle yapılıyor.
Karadan yol yok tabii. Tabii.
Haftada en az iki gemi ge- geçiyor aslında.
Sadun Boro'nun kısmeti yapamadım. İçimde ukde kaldı. Onu sunamadım. O bir olmadı yani, kısmet olmadı. Kısmeti kısmet yapmak kısmet olmadı yani. Çok enteresan. Bu sefer şeyde bir daha gezdim. Kızımla beşinciyi gezdik. Dokundum. Dedim ki senin maketini yapamadım. Yemin ederim geçen hafta İstanbul, Cumartesi günü bir hafta önce İstanbul'daydım, Koç Müzesi'nde. Bilmiyorum. Ben elli altı yaşındayım. İlkokuldan beri kendime bildiğim bile klasik lafıdır ya. Ben bu işin içindeyim. Yani burada az para yapmadık, e, boya yapmadık, hala da devam ediyorum. Dün görecektiniz önceki gün bizim halimiz. Kardan adam gibiydim ben, toz içindeydim. Bugün yine sanayide zımpara yapacağım. E, seviyorum. Hiçbir gün yüksünmedim. Ah yine bu iş var demedim ama içimde ukde kalan şeyler var. Mesela özel işte kısmeti niye yapmayayım? Bandırma vapurunu daha özelini niye yapmamış olayım yani? Hani içimde bunları da bir heyecanla işte bakalım bir gün. Tekneme binemedim. Bir gün bir gün e, şey e, bir gün geçen sene bir gün binebildim ya.
Yaptınız mı kendi teknenizi?
Kendi teknemin işte içinde e, güverte... Ha maketini mi?
Yok yok. Maket yapmadım.
Yok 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 yok.
<laughs> O da kısmet olmadı.
Yok o da olmadı.
<laughs> Doğru.
Ben de yazdık bak baş tarafına.
Vay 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 vay.
Yani biz bedava kaptanlık veriyoruz böyle.
Sinop nerede yazıyor?
Bak.
Hmm. Çok şımartıyorlar seni kaptan. Sonra başıma ne yapacak, neler öreceksin bakalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Sen de gelir misin?
Ya ya. Ben ben ünlü olan değilim abi. <laughs> Ben ünlü olan değilim.
Ee, rahmetli Kemal amca davuluyla gezerdi ve e, sırtında küfesiyle gezerdi. En bilinen özelliği aslında metruk binalara yazdığı toplumsal mesajlardı. En bilindik cümlesi de şuydu, en çok kullandığı. Kuzu bebektir yenmez yazardı metruk binalara. Davulunun yanında, davulun bir, davulun bir tarafında her zaman şey olurdu. Ee, mesajlarını yazdığı, yani o haftaya dair, gündeme dair mesajlarını yazdığı e, küçük kağıtlar olur. Harika bir insandı Kemal amca. Tam bir kinikti kendisi. Bütün sistemi reddeden bir sağ cenahı. Çok varlıklı bir ailede ferdi. İstanbul'da ekonomi eğitimi alıyor. Ama daha sonra tamamen kinik yaşamı tercih ediyor. Ve yaklaşık on iki on üç sene önce de aramızdan ayrıldı. Namı diğer Tarzan Kemal.
Deniz mi oymuş diyorsun?
Evet, ben oymadım. Benim dahlim yok. Deniz oymuş. Ben niye oyayım? Torbaları insanlar atmış işte, çöpleri orada uçuşuyor. Gerisini deniz yapmış.